Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Hakkı. Hadi bakalım gidiyoruz. Ne yapacağız? Subway Surf'teyiz arkadaşlar. Bakın yanmazsam iyi. Şöyle bak, yanlara da bakabilirsiniz. İleride bir tane bisiklet işareti var. Onu almamız lazım. Ay, birinci bisiklet aldım. O halı sahadan geçiyoruz arkadaşlar. Halı sahadan geçiyoruz. İlk defa Subway Surf'te halı sahadan geçtim. Sahadan geçtik arkadaşlar. Daha doğrusu doğal çimde olabilir halı saha. Üstünden atladım Allah'ım Kur'an. Değmedi ki, üstünden atladım. Uuu gelsene. Hop. Hop. Bu sefer burayı alacağım. Gel şunu da alayım arkadaşlar. 264 korkuyorum. Bayağı bir altın topladım arkadaşlar. Biraz alsak iyiydi. Da altın bir daha yaptır. Arkadaşlar bir şey deneyeceğim. 0.6 bekleyin. 0.6 acaba şey kapacak. Baka baka iyi. 413 oldu abi. Fena para. Ha bakın arkadaşlar, halı saha. Görüyor musunuz? Ya halı saha değil Allah'ım ya. Ya kendimle konuşuyorum. <laughs> Çıldırdım ben arkadaşlar. Kendime de konuşuyorum. Yok artık. Benim kendim konuşuyor muyum ben? Aa, ben konuşamıyormuşum. Çünkü ben Araplıyım. Şaka arkadaşlar ya. Benim doğrusu söylemem arkadaşlar. Hayır, yandım. <laughs> Şey yapayım. Nazario. Dur yine şapkası. Hadi ben seni. Forward. Arkadaşlar görüşürüz, kendinize iyi bakın. Her zaman gibi Akkuş 77 36 yerden arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.